Selamlar sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, nasılsınız? Umarım her şey çok yolunda ilerliyordur. Şimdi yepyeni bir haftayla daha beraberiz. Bu hafta ilk olarak Venüs ve Uranüs arasındaki bir 60'lık açıyla başlıyoruz haftaya. Bu da aslında beklenmedik ama ferahlatıcı bir değişim rüzgarının eseceğini gösteriyor. Uzun zamandır ertelediğin bir borç kapanabilir ya da beklemediğin bir yerden bir destek alabilirsin. Ruhsal anlamda da kendini daha özgür hissedebilirsin. Bu dönemde aslında meditasyon pratiğine başlamak, geçmişten gelen yüklerden kurtulmakla alakalı çalışmalar yapmak için adımlar atabilirsin. Burada belki böyle eski sevgiliden bir haber gelebilir. Bu seni şaşırtabilir. Bazı şeylerin kapanması da gerekiyor olabilir. Bunlarla alakalı mesajlar da gelebilir. Ama sürpriz olacak, yani seni şaşırtacak değişimlerin olabileceğini söyleyebiliriz. Merkür Kova burcuna geçiyor bu hafta. Bu da ilişkilerle alakalı iletişiminin çok fazla yoğun olacağını gösteriyor. Partnerinle, iş ortaklarınla daha açık ve net bir iletişim kurabilirsin. Bir ilişkin yoksa yeni biriyle tanışma olasılığın yüksek olacak. Bir arkadaşın belki seni tanıdıklarıyla tanıştırabilir. Bir grup içerisinde tanışabilirsin. Sosyal medya platformunda belki dikkat çekici biriyle bir sohbete başlayabilirsin. Dürüstlük fakat bu haftanın önemli anahtar kelimelerinden olacak senin için. Hissettiklerini saklamadan da ifade etmek önemli olacak. Merkür Kova'ya geçtikten bir süre sonra Plüton'la kavuşum yapıyor. Bu da aslında yine ilişkilerdeki o güçlü konuşmaları daha da derine götürüyor. Derin bir dönüşüm enerjisi getiriyor buraya. Partnerinle, arkadaşınla uzun zamandır konuşulmayan konular varsa bunları masaya yatırabilirsiniz. İş ortaklığıyla alakalı çok daha net kararlar alabilirsin veya ilişkinde nereye gidiyoruz biz diye soru sorabilirsin. Bu süreçte söylediklerin çok güçlü etkiler yaratabilir. O yüzden kelimeleri dikkatle ve özenle seçmek de önemli olacak. Özellikle de patron, işte ortak, üst düzey kişilerle konuşurken stratejik olmak faydalı olacak diyebiliriz. Güneş ve Jüpiter arasında bir üçgen açı gerçekleşiyor. Bu da yine sosyal hayatında parlamayı getiriyor. Sosyal çevrende ve ilişkilerinde bir yıldız gibi parlatıyor seni adeta. Bir toplantıda, bir grup etkinliğinde liderlik rolü üstlenebilirsin, dikkat çekebilirsin. Buradan belki de bir flört enerjisi başlayabilir ama bu biraz daha uzun vadeli bir ilişkinin enerjisi diyebiliriz buna. Bir arkadaşın senin önerilerinden ilham alarak hayatında belki büyük bir değişim yapabilir. Ayrıca bu hafta sosyal medya ve dijital platformlar üzerinden de tanınma şansın oldukça yüksek. Bu alanlarda da bolca paylaşımlar yapabilirsin eğer böyle bir isteğin varsa. Özgüvenini gösterdiğin, insanların dikkatini çektiğin, fikirlerin aslında insanların dikkatini çekeceğin bir süreç, bir hafta diyebiliriz. O yüzden fikirlerini mutlaka paylaş bu hafta. Çünkü bir de Kova burcunda yeni ay gerçekleşiyor. Bu da yine ilişkilerle alakalı yeni başlangıçların, yeni sayfa açmanın zamanı olduğunu gösteriyor. Bir ilişkin varsa bağlantın güçlenebilir, daha sağlam bir hale gelebilir.
Bir ileri seviyeye taşıyabilirsin. Bekarsan ama hayatına yeni bir kişi girebilir. Bu süreçte işbirliği yapmak, böyle daha ortaklarla çalışıyorsan bu alanlarda da daha açık olmak önemli olacak. Birlikte bir iş fikri kurma, biriyle hani ortak bir şey yapma fikri de gündeme gelebilir. Ve bunun yanı sıra hukuki anlamdaki meselelerde de yeni gelişmeler yaşayabilirsin. Ama en çok da hani yeni bir aşk olabileceğini birkaç yerden vurguyla söyleyebiliriz. Ve son olarak bu hafta Venüs Neptün'le kavuşuyor. Bu kavuşumla beraber derin duygularını ve hayallerini ön plana çıkaran temalar olacak. Rüyalarından çok güçlü mesajlar gelebilir. Yine partnerinle ya da çok güvendiğin biriyle duygusal bir paylaşımda bulunabilirsin ve arandaki bağı güçlendirebilirsin. Kendini bir adım daha açabilirsin. Bu süreçte gerçeklikten uzaklaşmamaya da dikkat etmek önemli olacak. Çünkü hayallerle böyle gerçeklerin karıştığı bir süreç de olabilir. Hayal kurmak güzel olacak ama sağlam bir zeminde durmayı da unutmaman gerekecek. Atıyorum bu yeni bir ilişkiyle alakalıysa buralarda hani hayal kursam bile gerçekçi olarak bakmayı da göz ardı etmemen gerekecek. Sevgili Aslan, bu hafta aslında ilişkilerde yeni bir dönem başlıyor diyebiliriz senin için. O yüzden hem romantik hem de iş ilişkilerinde açık ve net bir iletişimle güçlü adımlar atabilirsin. Yeni başlangıçlar, yenilikler enerjisi oldukça mevcut olacak bu hafta senin için. Günlük olarak her gün Instagram'da da günlük burç yorumlarını paylaşıyorum. Aynı zamanda haftalık gündemi, ondan sonra günlük diğer gezegen açılarını, gezegen gündemini, neler olacak, nasıl bitecek gibi süreçleri çok daha detaylıca Instagram'dan paylaşıyorum. Didem Tekkan olarak beni Instagram'dan da takip etmeni öneririm. Evet, şimdi bu haftaki meditasyonumuza geçelim. Kendinize sessiz bir yer bulun. Rahat bir pozisyonda oturabilir veya uzanabilirsin. Şimdi gözlerini kapat ve derin bir nefes alarak bu anın içine doğru gel. Derin bir nefes al, burnundan içeri yavaşça giriyor ve yavaşça dışarı bırak. Nefesinin doğal ritmini fark et. Her nefes alışta bedenine giren hayatı hisset ve her nefes verişte içindeki ağırlığın birazını serbest bırakmayı hayal et. Nefesine odaklanırken dikkatini bedenine getir. Ayaklarının zemine dokunuşu, ellerinin konumunu fark et. Omuzlarını gevşet. Bedeninde gergin veya rahatsız hissettiğin yerler varsa onlara nazikçe nefes gönder.
Şimdi şu anda hissetmekte olduğun duygulara nazikçe bir davet gönder. Belki bir kayıp hissi, bir hüzün, bir boşluk ya da karmaşık duygular içinde olabilirsin. Bu duygulara direnmeden, onları değiştirmeye çalışmadan sadece oldukları gibi kabul et. Bu an kendine ve hislerine şefkat göstermek için burada. Bir şey için sevinmek nasıl normalse yas tutmak da sevginin bir uzantısı. Bunun böyle olduğunu fark etmeye çalış. Ve kendine nazikçe şunu söyleyebilirsin. Hayatımda yas tuttuğum alanlar var. Biliyorum bu zor bir yolculuk ama ben kendime izin veriyorum. Üzgün olmak, boşluk hissetmek, özlemek normal. Bu sevgimin büyüklüğünü gösteriyor. Bu sözlerin içsel bir sıcaklık getirmesine izin ver. Derin nefesler alıp vermeye devam et. Her bir nefeste tüm gerginlikleri serbest bırak. Derin nefes al ve yavaşça ver. Derin nefes al ve yavaşça ver. Her bir nefes kendine nazik olman gerektiğini hatırlatsın. Her bir nefes kendine şefkat dolu olman gerektiğini hatırlatsın. Ve her bir nefeste akışta olmaya izin ver. Hazır olduğunda yavaşça gözlerini açabilirsin ve etrafa bakarak bu anda olmanın gücünü hissedebilirsin. Kendine bu zamanı ayırdığın için teşekkür etmeyi unutma. Umarım haftan çok şahane geçer. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kal.